Çıkalım koza bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen argatı seyret yar ben de seni, kız ben de seni.
Gene basın böyle.
Sanma deli gönül yar sana küstü, yar sana küstü. Sen argatı seyret yar ben de seni, kız ben de seni, oy ben de seni. Yıllardır hasretim o gün yüzüne, o gün yüzüne. Ceylan bakışına, kara gözüne, şirin sözüne. Başımı koyup da göksün üstüne, göksün üstüne. Sen argatı seyret yar ben de seni, kız ben de seni, yar ben de seni. Bu garip argatın kurbanın olsun, kurbanın olsun. Sensiz bu dünyayı söyle neylesin, söyle neylesin. İşte bu canını yoluna sersin, yoluna sersin. İşte bu canını yoluna sersin, yoluna sersin. Sen argatı seyret yar ben de seni, kız ben de seni, oy ben de seni.